Nasıl bir şey oldu böyle yani? Bu ne anasını satayım ya. E, saat sabah ona yirmi var. Yola çıkıyoruz şimdi. Dün gece çok güzel bir uyku çektik burada. Şimdi yola devam. Bazen kendimi tam bir gerizekalı gibi hissediyorum. Bisiklet zincirimi orada unutmuşum. Tam yedi kilometre kalmıştı. Yani on iki kilometrelik yoldu zaten. Şimdi geri dönüyorum. Zincirimi aldım, kahvaltımı ettim. Tekrar yola çıkıyorum şimdi. Saat on bir buçuk, yandım. Çünkü bu şimdi öğlen sıcağına denk geldik. Neyse, taş çatlasa bir saat sürer ama yol herhalde. Selamünaleyküm.
Bunlar da farklı bir araç türü herhalde. Hala yoldan gidiyorlar. <laughs> Muhteşem bir yere geldik. Frigya Organik Köy Evi'ne geldik. Burada biraz konaklama yapacağım, çadır konaklaması. Emre Gölü pek beklediğim gibi çıkmadı. Yani orada rahat konaklayamadım açıkçası. Orada balık tutmayı falan umuyordum. Ama balık tutanları da gördüm, balıkçıları. Küçük balıklar falan çıkıyor. Hep geri salıyor, salıyorlardı balıkları. Hevesimi kırdı açıkçası. Onun için daha güzel bir yerde konaklamaya karar verdim. Orası da burası. Burası her yere de yakın ve de etrafta bir sürü görülecek yer var. Onları görmeye başlayacağız şimdi. Ve geldik. Burası çok güzel, çok tatlı bir yer.
Gel gel. Gel gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel babacığım.
Buraya kayalıkların dibine çadırı kuracağım. Çadır fiyatı şu an iki bin yirmi üç yaz dönemi için tek kişi için yetmiş beş liraymış. Buna yemek dahil değil tabii ki. Sormadım ama değildir yani. Huh. Saat şu an bir oldu tam. bire iki var. Çadırı kurdum sayılır. Yani çadırı kurdum, yerleştim sayılır. Sadece şimdi çantaları açacağım. Çadırın içine yerleştireceğim. Ondan sonrasında da karnımızı doyurup keşfe çıkacağız. Haşhaş çorbası. <laughs> İşte şimdi en keyifli kısma geldik. Yüklerimi bıraktım çadırda. Frig Vadisi'ni keşfe başlıyoruz.
Şansı var mı abi? Vallahi şansı derken geçerseniz şöyle geçersiniz. Arabayı bırakın şöyle.
Bakalım nerelere çıkıyor bu yollar. Üçler Kayası diyor. Üçler Kayası Kalesi. Çiçekler çok güzel. Bunların arasından geçmek de çok güzel. Bak kale orası işte. Tepede. Tepecik gözüken yer.
Yol zaten oraya atacak kız herhalde. Ha? Bakayım. Ha, bu yol oraya atıyor da biz böyle gidelim. Ekmek mi atsaydık köşelere, ne yapsaydık? Kaybolmayalım. Navigasyon çekmiyor buralarda. Zaten çekse de yanlış yönlendiriyor. Sinirim bozuluyor. Demin bir tane araba da bana durdu, adres soruyor. Şey diyor, bir yerler keşfettiniz mi? Bulabildiniz mi diyor. Dedim ben de daha keşfetmeye çalışıyorum. Navigasyondan bakıyorum falan, konuştuk öyle. Navigasyon da yanlış gösteriyor bazen diyor. O da ondan muzdarip olmuş. Bulamıyor adresi, soruyor. <laughs> Oh be, çantasız gitmek varmış. Ne kadar güzel yerler var böyle. Buraların çok güzel koktuğunu söylemiş miydim? <laughs> Mis. Oh. İnsanın ciğerleri açılıyor. Yani bambaşka bir deneyim bu. Tarifi mümkün değil. Ormanda yürüyüş yaparken nasıl güzel kokuyorsa bu onun işte birkaç misli daha kat güzel kokuyor. Wow, bak o kanı arabaların izlerinin olduğu yere geldik. Huh. Bu yerdeki izler şu an gördüğümüz zamanında kanı arabalarını burada çekmekten yerde oluşturmuş olduğu kalıcı izler bunlar. Ama bir belgeselde der ki bunlar çok daha farklı şeylerin izleri der. Kanı arabası böyle bir iz bırakır mı? Senelerce, hatta binlerce yıl kaybolmayacak izler bunlar. Olabilir mi diyor. Ya izlerin çok daha önceden oluştuğunu söyle, savunuyor yani. Vay be. Kanı arabalarından sonra bisiklet. <laughs> Şimdi bisiklet geçiyor buradan. Bak hoppa. Kanı arabası izleri. Oh yeah. Uh. Vay be.
Vallahi burada yollar çok karışık. Navigasyon da çekmiyor. Geldiğimiz yönleri unutmamak, şaşırmamak gerekiyor. Şunlara bak. Deli diyorlar bana. Desinler değişemem, desinler değişemem. <laughs> Hmm. Oh yeah. Orada da bir şey var. Kanı arabası izleri her yerde. Bak burada da var. İnş kaybolmayız cıms. Burada internet hak getire. Bir mağara daha orada. Ama işte içindeki oyuklar o kadar dar ki ben sığamıyorum açıkçası yani. bir doksan iki boyla pek keşfe müsait değil. Oradaki oluşum ne öyle? Burada da yol var yine. Gelmiş oradan.
Kum çok ince. Ah! Sıkıntı. Şimdi ne diyor? Bak bir şeyler diyor. Aa, geldik. Döğer Urum Kuş Yolu. Urum Kuş Yolu burasıymış. Döğer de bu yola gider diyor. Şurada da bir şey yazıyor, bakayım. Ne yazıyor? Arslan Kaya Tapınağı geldik. Arslan Kaya yüksek bir kayanın güney yüzü dikey kesilmiş üçgen çatılı bir tapınak cephesidir. Üçgen çatının kiriş boşluklarında karşılıklı iki sfenks, yani insan başlı kanatlı aslan. Wow. Ana cephede niş içinde iki aslan arasında kübele bulunmaktadır. Ana cephe geometrik desenli kabartmalarla süslüdür. Anıtın iki yan yüzleri de kesilmiş, kuzey yanına kükre-, kükremiş ve iki ayağı üzerine şaha kalkmış bir aslan yapılmıştır. Milattan önce yedinci yüzyılda Frig Tapınağı'dır. Wow. Hadi gidelim. Şu yanda da arıcı abi var herhalde. O kadar çok arı sesi geliyor ki drone uçuyor zannediyorum ta tepemde. <laughs> Aslan Kaya Anıtı. Friglere ait en önemli kaya anıtı ve açık hava tapınağı olarak bilinen anıtın yan yüzeyinde büyük boy aslan kabartması, ön yüzeyde ise akroterli üçgen alınlıklı ve büyükçe bir nişi olan tapınak cephesi vardır.
Alınlık içinde karşılıklı iki sfenkes nişte ayakta ana tanrıça Kıble ile iki yanında onu kutsayan aslanlarından oluşan kabartma. Dış yüzeyde ise geometrik bezemeler görülmektedir. Milattan önce sekiz yedinci yüzyıllara sekizinci yedinci sekizinci yedinci yüzyıla tarihlendirilmektedir. Bak buraya da böyle bir harita yapmışlar. Güzel. O zaman şimdi, şimdi yanaşalım. Aslan Kaya Tapınağı. Ha, bak içeride iki tane aslan kabartması ayağa kalkmış şekilde sağlı sollu duruyor gibi. Sonra üstte de bir şeyler var. Derken bakarken kafamıza yıkılıyormuş rüzgarla. Bunca zaman durmuş durmuş şimdi benim kafama yıkılıyormuş. <laughs> Olur mu olur. Bak aslanlar burada işte. Aa. Bak buralara hep yazılar oyulmuş gibi, kazınmış gibi. Şimdi okunmuyor tabii. Bak burada da var. Şurada. Acaba faal zamanında nasıl görünüyordu burası? Çok merak ediyorum. Vay be. Vallahi insanın tüyleri ürperiyor.